Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalına hoş geldiniz. Şu an çok güzel bir sürprizimiz var arkadaşlar. Sizlere göstermeden önce Kuşçular Kelebekçiler ailesine katılmanız için, kanalımıza destek için abone olup videoyu izleyip yorum, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğim ve sonunda e, elimize gelen kuşlar değişik bir ırk. Dediğim gibi daha öncesinden bu konuda bahsetmiştim. Hatırlayan arkadaşlar bilirler. Şimdi belki bazılarınız söyleyebilir, abi hani bu ırka neden girdin? Hani bizim kategoride olmayan bir şey ama e, değişiklik olsun. Bir de çok sevdiğim bir abimin kuşları senelerdir emek verip beslediği kuşlar olduğu için ben de bu kuşlardan beslemek istedim. O da beni kırmadı sağ olsun arkadaşlar. Şöyle iki tane bango getirdi arkadaşlar. Şimdi bangoları e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu bangolar yıllardır aynı kanda devam ettirdiği kuşlar. <clears throat> Şöyle bir şey var sadece kuşlardaki hata. Arkadaşlar zamanında bilirsiniz hani kuşların kanında ne varsa illaki onları ortaya çıkartıyor. Bu gelen e, kuşlar da yani güzellik açısından söylüyorum arkadaşlar. Hani görüntü görüntü açısından sadece bunu bu yorumu yapıyorum. Yani bizim hani bilirsiniz kümesimizde çıkan hani göze hoş görünmeyen e, ıskarta dediğimiz kuşlar arkadaşlar. Bangolar ıskarta. Yani ilk defa böyle atmışlar. Çünkü ben hep kümesine gidip geliyorum. Şöyle bir tanesi bu arkadaşlar. Kuyruğunun birinde Elif var. Gel gel gel. Diğeri nerede? Diğeri de burada arkadaşlar. Pal kanat mı diyorsunuz? E, mavi çakmaklı mı diyorsunuz ne? Ben tam anlamıyorum. Hafif de yanak var kuşta. Güllü. Bahadır abimin kuşları. İkisi de mi güllü? Nerede diğeri? Gel gel gel. Sana ne oldu oğlum? Gel. Kuşlar bugün bir tedirgin. Haddinden fazla. Arkadaşlar şöyle bir birini alayım göstereyim istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle aman aman aman. Arkadaşlar çok narin kuşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Daha çok küçükler ama.
Daha bunlar yeme yeni düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ama acayip hoşuma gittiler arkadaşlar. Gerçekten. Daha önce bango bakmıştım.
Çok yani bakmıştım dediğim arkadaşlar, elimize geçen bangoları biz bangocu olan abilere gene hediye gönderiyorduk. Şöyle gördüğünüz gibi deseni falan çok güzel arkadaşlar. Bakın. Mini minnacık. Diğerini getirsene Eyüp. Bu erkek olan, şu da dişi olan arkadaşlar. Dişi çıkacak nasip olursa.
Şöyle. Bu da güllü.
Bakın arkadaşlar, kafa yapısı falan çok güzel. Daha tüyde bir de arkadaşlar kuşlar. Kara kanat mı, mavi ile kara kanat çıkması bir şey arkadaşlar. Kuyruğunda üç tane elifi var.
Çalıyorum.
Ama sal kuş mini minnacık dedikleri bizim işte Macarlarla çok güzel olacak arkadaşlar nasip olursa.
Bak şurada.
Bu güzel anı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Macarımızın da maşallah var, görüyorsunuz. İyicene ser- serpildi. Gel gel gel. Kuşlar bir şeyden ürktü arkadaşlar. Gel gel. Bu güzel anı sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten e, bango kuşu çok farklı bir heyecan, farklı bir duygu bana göre. Çünkü ben gidiyordum orada, hani bahçede bakıyor şu an, hani eski uçum yerinden e, bahçeye indirdiği için kuşlarını arkadaşlar. Yani eski uçum yerini de biliyorum onun, gitmiştim. Bunları uçuruyor. Biz de bunları uçuracağız arkadaşlar. <clears throat> Kalkıp öyle damızlık falan bir şey yapmayacağız. Dediğim gibi. <clears throat> Ah, ne oldu ya bana? Boğazım gıcıklandı.
Çok rüzgar var.
Bir bangomuz eksikti diyeceksiniz belki arkadaşlar. Dönek, dönek desek dönek var. Kelebek desek kelebek var. Tip desek tiplerimiz var. Şu an bangomuz eksikti. Bangomuz da oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir takım da bangomuz nazar boncuğu olaraktan kümezimizde olsun arkadaşlar. <clears throat> Fatih abimizin bangolarından çok değerli, çok sevdiğim bir abim. Senelerdir hiç diyaloğu kesmediğim, yani birçok insandan bana göre çok daha karakterli bir adam. Neden diyeceksiniz? Biz kuş alışverişi yaparken tanışmıştık. Yani onlara o zaman bir takım Arap satmıştım. Bu vesileyle de tanışmış olduk. Yıllardır birbirimizle hem görüşürüz, hem o bize gelir, hem biz ona gideriz. Sağ olsun Eyüp makara yaptı. Abi dedi ya bangolarından bize de getirsene. En sonunda arkadaşlar gördüğünüz üzere bu güzel iki tane bangoyu bize layık görüp getirdi arkadaşlar. Biz de bunları şimdi iyicene tüyden çıktıktan sonra tabi baskalarla beraber uçuracağız bunları arkadaşlar. Macarımızı da alacağız. Ee, baskaların kümesine.
Baskaların birçoğunu azaltacağız arkadaşlar bu arada. Çünkü bangoya heves sardığımız için şu an kümese e, yer açmamız lazım öncelikle. Görüyorsunuz. Ayaklarımızın dibinde dolanıyorlar ya. Mini minnacık bunlar ya. Çok güzeller bence. Harika ötesi bangolarımız. Normalde pek satmakla bir şeyle işi olmaz kolay kolay arkadaşlar. Bu yüzden bunları bize getirdi. Ben fazla bangodan anlamam arkadaşlar. Hani bango besleyenler, e, bilen arkadaşlar varsa bizlere yorum yapabilir. Bizleri bilgilendirmek amaçlı. Bizler de en azından hani öğrenmiş oluruz elimizdeki malzemeyi. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar e, yerli bango diye geçiyor. Bahadır abi yerli bango bakıyor arkadaşlar. Bunlar normalde sadece kuyruk. Hani o kuyruk seviyor. Kanat. Pardon kuyruk diyorum arkadaşlar. Yani ak kuyruk dediğimiz, yani sadece kanat bango dediğimiz şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Düşürecek onu, düşürecek. Kaldır onu, yemliğe koy onu. Arkadaşlar kanat bango bakıyor. Sadece kuyrukları beyaz olur. Ee, bu şekilde kuyruk renkli olduğu zaman sevmiyormuş Bahadır abi. Yıllardır sadece bunlardan bakıyor. Hatırlayan varsa arkadaşlar bahçede vodka tadında bir video yapmıştım arkadaşlar. Oradan da inceleyebilir Bahadır abinin e, bangolarını. Ona göre de bizlere yorum yapsınlar. O baskayla bango bakıyor şu an. Baskaları gerçeği onun e, bakıcı niyetine kullanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle güzel bir <clears throat> bir takım bize getirdi arkadaşlar sağ olsun. Biz de bunları şimdi bir hafta bantlı tuttuktan sonra açacağız kanatlarını. Tabii önce kelebeklerin arasında inip kalksın. Kümezin üstüne falan. Tabii şöyle bir önce bura, buradan şey yapmamız lazım arkadaşlar onları. Çünkü baskalarla beraber şey yaparsak bizim baskalarımız şu an mermi gibi olmuş. Kümesin kapısını e, açar açmaz direkt hepsi fırlayıp uçuyor. Bunları koy, koyduk mu aralarına o zaman direkt kaybederiz. Çünkü hayvanlar e, uçmadan bir anda uçan kuşların arasına girip ürküp kaçırabiliriz. Bu yüzden kaçırmamak adına onları önce kelebeklerin içinde, kümesinin içinde adapte olsunlar. Kuşlara ısınsınlar.
Daha sonra nasip olursa atacağız arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar videoyu izlediyseniz yorum like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamız kanalımıza destek için abone olup bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Video paylaştığımızda ilk haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutun arkadaşlar. Sizlere bu sevinci göstermek istedim çünkü çok mutlu oldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.